Merhaba arkadaşlar. Kuşlarıma bir haftadır ilaç veriyorum. İshali geçmedi. Birkaç tanesi rahatsız oldu.
Bugün videomuzun başlığını söyle.
Bazı başlığı yok. Başlığını çekimden sonra.
Yani tamam.
Bakalım ne olacak?
Değil mi?
Tamam. Ben buraları keserim.
Bazı kuşlar bulanık sıçıyor. Şöyle. Diğer kuşlar da basmasın diye sürekli temizledim mi olmuyor.
Bakın bugün onu gösterebiliyoruz. Bugün kameraman aldı. Ücreti de veriyor. <laughs> Şaka şaka.
Benim telefon hala gelmedi. Komşumuz dedi ben boştayım dedi, gel abi video çekelim. Abonelerin videosuz kalmasın dedi. Ben de dedim hadi gidelim çekelim.
Bugün ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Anlat. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Emin.
Ben mi söyleyeceğim sen mi söyleyeceksin Allah aşkına?
Sen de söyle, ne fark ediyor?
Ama kanalın sahibi sen.
Dış ses. Aa sen bir dakika. Sen dış ses oluyorsun o zaman şimdi.
Ne?
Dış ses var ya hani programlarda oluyor ya dış ses.
He.
Bir şeyler konuşuyor ya.
He. Tamam olur, sıkıntı yok. Aa bu da bizim takipçisi.
Arada dış ses var. Şimdi
Ne haber?
İyiyim. Senin kardeşin.
Emir.
Aa, biz de takipçiyiz de.
Aynı anda.
Bunlar abi kardeşler.
Evet.
Nerelisin?
Ben Mardin.
Mardin. Taklatıyor musun?
Yok.
Hem de ne biçim.
<laughs> Aa bu
Oyunlu Mardin.
<laughs>
tarafa gelsene, ışık çok vuruyor yüzüne.
Biliyorum orada şey yok. Hadi gidelim. Şimdi çampürü toplayacağız.
Geçiş yap sen.
İki tane de kuş salalım. Hava yağmurlu gerçi de.
Abi geçici yapsana.
Ne yapayım?
Video geçiş. Böyle yapsan ben ayarlayacağım. Başladı abi.
Evet arkadaşlar, çampürü toplamaya gelirken elimizde kuş da getirdik.
Başladı.
Biri bango, biri posta.
Aynen.
Bunlar eş. Salacağız şimdi.
Uçuracağım.
Hadi sal. Nasıl da biliyorlar lan yolu?
Saldım. <laughs> Direkt eve gittiler.
Şuraya bak. Direkt eve gittiler. Ben böyle bir şey. Adam bir tur atar.
Değil mi?
Aa geldi geldi.
Nereye?
Geri gel diyecektim de o değilmiş.
Dur göstereyim, o değil mi?
Yok o yabon.
Aa o gitti.
Direkt eve gitti o.
Biz ne yapacağız şimdi?
Şimdi ne yapacağız?
Anlat anlat video.
Kuşların altına dur daha anlatırız ya.
Çok kısa oluyor ha. Emir fırlama.
Kuşların altına çampürü toplayacağız. Ver poşet.
Bunlardan mı?
Al dur poşeti vereyim.
Yerden alma.
Bak bakın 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 biz her şeyi bana taşıttırıyor bak.
Yerden aldı.
Size yorumlara yazın, yorumlara yazın, yazık olsun.
Her şey dediğim boş poşet.
Kuşu al dedik, kuşu da elle alamadın.
O kuşu elleyemiyor.
Ha yok yazık, ben korkuyorum.
Kurumuş böyle bir arada değil mi?
Aynen.
Aa korumuş.
Dur ya. Bunu sevmedim. Gel.
<laughs> Bunu sevmedim.
Emir.
Gel.
Yok biraz şey geldi. Teklif var. Soldaki neydi? Senin boyun çek.
Götünü böyle sıcak tutsun yeter.
O Galip Ömer Tevfik'ten bahsetme. Orayı biple.
<laughs>
Argo yok. Argo yok.
Tamam tamam.
Emir.
Helal.
Lan mı?
Aha.
Aa!
Abi bunu ağaca asalım.
Biz
Kameramana rezillik yapıyor.
Boyun da yetişmiyor.
oğlum ötekine git dedim ya, yürü sana.
Yürü la.
Senin boyun küçük, oraya git.
Abi yakın çekim alayım bari seni. <laughs>
Bol bol toplayalım. Altları kuru kalsın.
Buradan örümcek çıkmaz değil mi?
Kim?
Örümcek.
Hayır, örümcek çıksa ne olacak? Filmden mi bahsediyorsun?
Hayır, benim fobim var.
Fobin mi var? Allah'ım böyle fobiler mi oluyor ya?
Vallahi korkarım. Kaçarım.
Bizim mahalleden geçen bir ablamız var. Kuştan çok korkuyor. Hep beni bekliyorsun diyor. Halbuki <laughs> beklemiyorum. Kuşlar hep açık. O geçtiği zaman gördüm mü kuşları kapatıyorum. Kapatmadığım zaman bekliyor öyle.
Ha.
En sonunda sokağa değiştireceğim.
Var ya Şükrü abiyi tanısanız var ya, iyi bir niyetli bir adam yemin ederim.
Adam çok, çok komik.
Abi kaç abonede çekiliş verelim?
Kaç?
Kuş. Sen söyle.
Binde verelim.
1000 abonede kaç tane? 5 tane olur mu? Yok 5 çok.
5 fazla ya.
3.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Benim için 3. Biz 3 kişiyiz, 3 tane kuş veririz.
Yo, 4 yapalım, 2 kişiye verelim.
Benim kuşum var.
Tamam.
O daha mantıklı.
Ama ne yapacaklar?
Ne yapacaklar? Beğeni yapacaklar, yorum yapacaklar, abone olacaklar.
Beğeniye ne yazsın? Ama daha 1000 aboneye çok ya.
Daha çok var ama olacak.
Bu videoya
Tamam o zaman bak abi o zaman bu videoya özel bir tane kuş verelim.
Paylaşım yapsınlar, kanalın paylaşımını yapsınlar. Bu videoya özel.
Evet. Hadi yaparsın.
Bu videoya özel nasıl vereceksin?
Ya çekiliş veririz bir tane şimdilik.
Ama şu an tedavileri yarım kalır.
Var değil mi?
Aynen. Şu an tedavi ilaç veriyorum ya.
Tamam o zaman 1000 aboneden kaç tane kuş?
1000 abone olunca 2 aboneye yok. 2 aboneye ikişer kuş, 4 kuş yapar işte. Daha ne istiyor?
Tamam ama yorumlara yazın, hem abone olun.
Ha, düşüyordum.
Hem like da atın ha.
Emir! Poşet dolacak.
oldu bile.
Üst üste koyarsan dolar tabii. Sanki alt alta koyuyorum ben. Ben de uyanmadı ama.
Zaten ben de dolması için
Dolması için üst üste koyuyorum.
ben bastırıyorum bak.
Oğlum bak ne bastıracağım.
Bastırıyor mu? Hadi bastır bastır bastır.
Karabasan gibi.
Bastırabiliyor musun bastırı?
Yo, o ne lan?
Emir o hikayeyi <laughs> anlatsana bastır.
Anlat ya.
Gel gel gel. <laughs>
Artı 18 anlatma.
Ama dütleriz burayı. <laughs>
Ya biplediğin zaman ne kalmaz, ne anlıyoruz? Bir şey anlaşılmaz ki.
Bastırıyor.
Tamam anne bastırıyor. <laughs> Tamam tamam boş ver.
Hayır baba.
Aa, abi adres vereyim mi?
Evet. Adres söyle.
Telefon numaranı yazayım mı buraya?
Yok.
<laughs>
Lan niye yazıyorsun numaramı?
Abi güzel kızlar <laughs> yazar.
Güzel kızlar altına yorum yap.
Şaka şaka.
İlk ve son çekimin olacak bu.
Tamam tamam şaka vallahi şaka.
Bak görüyorsun arkadaşlar, kameramanlık yapıyoruz, bizi kovuyor.
Kuş. Yani kuş haricinde bir şey konuşma benden.
Tamam. Kuş. Aa,
Kuş.
Kuşlara sevgi kadar.
şimdi abi.
<laughs> Emir, kuş haricinde bir şey konuşma benimle dedim, kuş dedi.
<laughs> Abi
Ne?
o hasta kuşları bugün gösteririz değil mi? Mama vereceksin ya.
Kuş, mesela kuşlara ne kadar sevgi veriyor?
Birazdan verir, gösteririz.
Bir tanesine verdim. Yo, ikisine de verdim ben sen yokken.
Ha?
Sen giyinene kadar hazırladığım mamayı verdim. Ama veririz. Örnek olsun göstermek için veririz yani, sorun değil. İki tane daha yavru var, onlara veririz.
Tamam gösterelim abi, şey
Bakın doldurdum.
Bakayım.
öğrensinler. Göster.
Doldur doldur.
Göster. Ya Emir doldurdun daha yarısı bile.
Aa, elime batıyor bastırınca.
Bastı.
Bastırma.
<laughs>
Bastırmadan olur mu?
Olur olur. Bak. Oğlum hazırları var orada.
Oha.
Emir gidiyor yeşilleri topluyor.
Oh.
Yeşil alma.
Her şey yeşil ha. Bak.
Alma. Bakıyorum. Baktım. Hiçbir şey göremedim.
Burada çok kalmış. Burada gidelim.
Evet. Sen bir saattir burada ne topluyorsun ya?
Oldu mu için?
Şapkam bozuldu.
Yok bir şey ya.
Yaprak vardı, onu düşürdüm.
Ben sana güvenmiyorum.
Oğlum valla yok bir şey.
Şükrü abi çok iyi insan.
Abi
Ne canım?
abonen artarsa artık bir çatı bul ya. Valla kuşları değil mi?
Çatı.
He. Kuşlara yazık oluyor.
Emir, şuraya çıksan onu bak, şurada üst tarafa al.
Ben geçen Tuncay kanalına girmiştim abi. Sen orada konuk olmuştun ya.
Evet.
Ha, onun yorumlarını okudum. Helal olsun. Şükrü abiye helal olsun. Çok, çok zor yetiştiriyor kuşları falan bir şeyler yazıyorlar. Ona ne demek istiyorsun?
Tuncay Tutaş'a da abone olmayı unutmayın.
Hepsine saygılar, sevgiler.
Oğlum onlardan gelsin abone bize.
Aynen.
<laughs> O adam YouTuber.
Ne diyor? Emir ne dedi? Emir'i
Ama
<laughs>
duymadım.
ayıp.
Onun kanalına abone olun.
Ha.
Ama olmaz yani.
Tamam, oraya da olsunlar, fark etmiyor ki.
Tamam oraya da olun. Biz yükselince söyleriz onu. <laughs> Abi dediğim gibi ne söylemek istiyorsun ya onlar için teşekkür var.
Şu an zaten çok yüksek.
Hepsine teşekkür ediyorum.
Yani
Kanalıma abone olmadan izleyenler de abone olsunlar.
evet, like atmayı unutmayın. Bak arkadaşlar şimdi diyeceksiniz çok abone istiyorsun, çok like, ama biz de yani aile oluşturmaya çalışıyoruz. Büyük bir aile değil mi abi?
Aynen.
Biz YouTube'a sevgimizi katıyoruz.
Ne katıyor?
<laughs> Bücüre bak ne katıyor?
Sevgimizi katıyoruz. Biz de küçük kuşçuyuz. Şükrü abi öldüğünde Allah korusun ben bu işlere katılacağım.
Tövbe de lan.
Allah korusun dedim ya.
Adamı öldürdün, adamı öldürdü.
Hayır, ona değil. O dediğini Allah korusun de.
Yok. Ben gireceğim bu işlere.
Lan manyak, ben ölürsem kuşlar sana kalıyor işte. Daha ne istiyorsun?
İşte daha ne güzel.
Hazır kümes.
<laughs>
Dağıtırım.
Nereye dağıtıyor? Kafanı dağıtırım seni. Ölürsem var ya hortlar gelirim.
<laughs> Muhammed lanet.
Hazır kümes, hazır kuş. Daha ne istiyorsun?
Yani.
Bana lanet olma ha.
Ne?
Öldüğünde bana lanet olma.
Kuşlarıma iyi bakmazsan gelirim.
Arkadaşlar hem de çok zor şartlarla size video yetiştiriyoruz ha.
<laughs>
Yemin ederim ellerim dondu. Ama sizin için her şey değer değil mi abi?
Aynen.
Kamera.
Emir, ne yaptın?
He. Ne?
Ne yaptın?
Hiç.
<laughs>
Devam ediyor musun?
Süper.
İyi.
Devam etmiyorum.
Abi buraya video kapatalım. Şimdi şey diyecekler çok boş konuştular. Orada devam ederiz kümeste.
Tamam dönelim bir de kuşlar gelmiş mi ona da bakalım.
Şimdi.
Tamam hadi görüşürüz. Geçiyoruz.
Arkadaşlar.
Geldik.
Geldik.
Şampiyonu toplamayı bitirdik.
Geldik şöyle gösterelim.
Mekana geldik.
Bir sürü topladık.
Hadi geç lan içeri.
Mekana geldik, ışıkları yakalım.
Oo kahve yapsana abi bize.
Ne?
Ya.
Oldu Türk kahvesi mi?
Yok yok şaka.
Ah.
Koy oğlum oraya.
Kuşları bekliyoruz biz sanmıştık ya.
Şimdi şunları bir şebabı dışarı atalım. Hepsini çıkarmayacağım çünkü.
Kapıyı kapatayım.
Atayım.
Yok yok dışarı çıkaracağız oğlum.
Salacağız değil mi? Oo kral.
Geç kardeşim.
Şu ya kardeşim sıçtılar.
İşte, ama bak işte bulanık sıçıyorlar hala ya.
Ya neden?
Bak bu da aynı.
Ne olmuş?
İshaller.
Hadi canım ya. Of var ya krallar ya.
O saldığımız iki tane nerede?
Türkiye o kanalı Türkiye Krallığı yapalım mı kuşta? Yakışır ha. Arkadaşlar yorumlara yazın. Kanalın ismini yapalım mı böyle?
Türkiye Krallığı Şebap.
He valla Mardin.
Vallahi.
Bir de Mardin için bize çatı lazım.
Bak. Kanal adı yazın yorumlara.
Ha o da doğru.
Burada sadece posta.
Arkadaşlar inşallah bir ay büyüyelim.
Yorumlara.
Bir çatı matı buluruz.
Ben kuş bakayım ya.
Değil mi abi? Dur ben bu kuşları biraz çekeyim.
Şey yap, orada içeriden erkek postayı çıkarsana, ayağında zil olan şekeri postayı.
Arkadaşlar maşallah deyin.
Burada mı?
Orada. Hepsini kaçırma, şekeri postayı at.
Büyük beyaz olan mı?
Şükrü abi. Seni biraz çekelim ya.
Beyaz olan mı?
Ha geziyorlar bak, geziyorlar hala.
Beyaz olan mı?
Beyaz, beyaz ayağında zil olan.
Dur beyler odaklansın kamera.
Onun bir altında mıydı bu? Bir yerdeydi. Saldığımız kuşlar hala geziyor, turdalar.
Gelmiyorlar.
Geziyorlar.
Ya at birkaç yem gelsinler.
Ha yem attım.
<laughs> Abi ben anlamıyorum.
Bakayım doğru. Ama kapıyı örtük galiba. Sal sal.
Alayım.
Dur bakayım.
Ya bu da göt kaldırmıyor.
Yok.
Ha.
Kapıyı ört. Aa bak buradan geçtiler şimdi.
Ha iki kişi onlar.
İki kişi. Evet. O iki kişi.
He. Onlar çift çift. Bizim güzel çiftimiz. Şu kuşa bak.
Tura girmiş. Geziyorlar.
Aslan gibi kuşumuz var maşallah.
Uçtu mu posta?
Başka?
Abi takla atan yok mu?
Var.
Ama o çıkmaz değil mi?
Onu içeride çekeriz.
O çıkmaz. Aa bak geldiler. Saldıklarımız.
Ha. Onu içeride çekelim mi takla attığında? O başka video değil mi?
Çekerim.
Tamam şimdi ne yapacağız? Söyle.
Yapacak bir şey yok. Bak geldi.
Videoyu izlerken kuşlara bir
Aferin oğluma.
Durun beyler.
maşallahımızı alırız.
Bir kuşlar gelsin.
Aha, çatıya indiler.
Şunları kapının önüne at.
İçeri.
Evet, şuraya kapının önüne gelsinler. Onları da buraya çekelim.
Kedi medi gelmesin var ya.
Orada sarı bir kedi var ya.
O videoya özel yapalım mı <laughs> kedi medi? Dur kuşları da çekelim ya.
Maşallahları var he.
Maşallahları var kuşçuklarıma. Görüyor musunuz? Aslan gibi aslan.
İçeri soktun, ne yaptın ya?
Bir şey olmaz.
Alayım mı geri?
Al al dışarı al ki şunları alalım kapatalım. Yağmur fena bastıracak.
Ha.
Yağmura kalmasınlar.
Kallarsa ne olur? Şu aslanlara bakın be. Maşallah yazın.
Showtime.
Abi yorumlara maşallah yazsınlar değil mi?
Yazsınlar tabii. Kaç tane? 3 tane kuşum öldü ya.
Böyle bir kuş.
En son çektiğim videodan sonra 3 tane kuşum öldü.
Maşallah.
Kesin maşallah demediler, ondan öldü.
İşte yazın. Bak. Bak.
Of ne kadar güzel falan diyorlar.
74 abonem vardı. 103 izlenme vardı. Demek ki tüm aboneler izlemiş olsa abone olmadan izleyenler vardı. O izleyenlerde de yorum yapmadığı için, maşallah demediği için taklaya gittiler.
Tamam artık şimdi bundan sonra yorum yazarlar.
İnşallah.
Ben bana.
Atmayacağım. Dur. Tut sen de Emre'yi. İki tane erkek daha atayım da. Kaç dakika oldu? Uzun olmasın.
Ya ben şey yaparım, keserim birkaç tanesi.
Kasmayalım. Emir kapanışı sen yap hadi.
10 dakikaya yaparım. Gelin.
Ne yapalım?
Emir yapsın kapanışı hadi.
Gelin gelin.
Hadi.
Like mike istemiyor mu?
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Zili de açın. Hadi görüşürüz.
Bildirimleri açın.
Yorum?
Yorumları zaten atıyorlar değil mi? Hadi görüşürüz.
Sen söyle ya, bu söyleyemedi.
Söyledi mi?
Yok.
Arkadaşlar beğeni yapın, yorum yapın, abone olun, bildirimleri açın ve paylaşabildiğiniz yerlerde paylaşın. Arkadaşlarınıza önerin, aboneliğimizi yükseltelim.
Biz büyük aile olmaya çalışıyoruz.